Mübarek'in iki tane kızı varmış arkadaşlar. Bakın kıssaya bakın, Allah'a tevekküle bakın ya. Vefatı yaklaştığı zaman ailesine iki kızı var, ailesine şöyle vasiyet ediyor. Ben ölünce şu iki kızı alarak Ebu Kubeys tepesine çık. Yüzünü semaya dönerek şöyle niyaz et. Allah'ım, Fudayl bana vasiyette bulunarak dedi ki, hayatta olduğum müddetçe şu emanetlere takatım nispetinde ben bakıyordum. Çık, ellerini kaldır, Allahu Teala böyle niyaz et. Ya Rabbi, Fudayl diyordu ki vefat edince yani, ben hayattayken bu iki tane kız emanetine bakıyordum. Kimseye muhtaç etmedim. Beni kabir zindanından hapis edince emanetleri sana iade ettim diyor. Bunlar bana emanetti. Ben de vefat edince ya Rabbi geri emanetleri sana iade ettim. Kızları Fudayl defnedilince ailesi söylediği gibi hareket ediyor. Mübarek vefat ediyor. Çıkıyor ailesi, diyor ki ya Rabbi Fudayl böyle böyle dedi. Artık emanetler senin ya. Bu emanetlerin sahibi sensin. Nasıl biliyorsun öyle yap. Ailesi daha böyle der demez bakın ne oluyor arkadaşlar. Kızlara o dağa götürerek münacatta bulundu ve hüngür hüngür ağlıyor ağlası. Tam o anda yanında iki delikanlı oğlu bulunan Yemen emiri oradan geçiyordu diyor. Onlara ağlayıp sızlar bir halde görünce yanına varıp bu ne haldir böyle diye sordu. Kadın hadiseyi hikaye tamamen anlattı. Emir, bu kızları oğullarıma nikahlayayım, her biri içinde başlık olarak bin kızıl altın vereyim, buna razı olur musun diyor. Çünkü artık emanet Allahu Teala'ya. Emanet de Allahu Teala yerli yerine koyacak yani. Kadın razıyım deyince emir emir verdi, derhal e, döşemeler, atlas, dibaclar hazırlandı. Kızlar anneleriyle birlikte hevcetlere oturtularak Yemen'e götürüldü. İleri gelenler toplanarak kızların nikahlarını kıyıp oğlanlara teslim ettiler. Evet, kim Allah için olursa Allah da onun için olur ya. Mübareğin hayatı Allah içinmiş. Öldükten sonra Allahu Teala onun için oluyor yani. Onun derdiyle dertlenip sıkıntısını gideriyor mübarek.